Gulu gulu hadi bana bir taktik verin arkadaşlar. Burada bir Genshin karakterini bulacağız. O yüzden bana birisi bir Genshin karakter ismi söylesin. Oradan bir aramaya devam edelim. Bakalım bulabilecek miyiz acaba? Alhaitham. Bir Alhaitham'dan başlayalım. <laughs> Hiçbir uymuyor. Sürüm birazcık daha Alhaitham'dan yukarıda. Malzemesi yanlış, bölgesi yanlış. Sumeru değil. Abi sana oyundan istek atacağım. Ne olur kabul et. Okey gulu gulu. Başka bir öneriniz var mı? Silahı da yanlış. <laughs> Doğru bu arada. Furina'dan gidebiliriz sanki. Furina mantıklı. Hem daha yüksek sürümde hem... Bekle, silahı yanlış ama. Furina olmaz. Neo yaparım onun yerine. Çünkü silahı aynısı. Bir Neo'dan gidelim. Tamam. Şimdi bir şey soracağım. Acaba benim üzümlü kekim olan bir karakter vardı. Yok, Vuruyor değil diğeri. Aa, Vuruyor lan. Doğru doğru, Vuruyor olabilir. Sürüm biraz daha yukarıda diyor. Şaka mı bu? <laughs> Dur dur Navia. Şimdi ağır silah kullanıyor ama bu katalizatör diyor. Navi olmaz ki. Buz diyor, katalizatör diyor. Kim olabilir ya? Cihar... Aa, Charlotte mu? Helal olsun be. Vallahi helal olsun. Siz bu işi biliyorsunuz abi. Tü tü tü, nazar değmesin size. Başka karakter önermek isteyen var mı? Bir Zhongli ile başlayalım o zaman buradan. Sadece mızrağı doğru. Sürüm daha yukarıda. Silahı daha yüksek. Raiden Shogun. Olabilir. Daha yüksek hem. Bir dakika bakalım. Bölgesi tamam. Bölgesi farklı. Şeyi tamam. Raiden Shogun'dan gidebiliriz bu arada. Bir Raiden... Şaka mı bu? <laughs> Zor. Zor. Kim bildi lan onu? Kim bildi o Raiden Shogun'u, kim söyledi? Helal olsun lan gulu gulu. Adam tekte bildi. O zaman bu ilkini ben seçiyorum şöyle. İlkini Lanyan'la başlamak istiyorum. Şimdi bölge sürümden düşeceğiz. Tamam, sürümden düşeceğiz. Silahı ne? Bir dakika dur dur. Sakin olmayız. Boss'u değil. Albedo mu? Bir düşüneyim bakayım. Albedo burası mı? Albedo Lilya mi? Bu ne ya? Bu katalizatör. Aa, Yanfei olabilir ya. Bir dakika. Yanfei'yi deneyelim. Guisong doğru mu bilecek şu anda? Yanfei. Yok. Aa, daha da düşüyor. Daha daha düşüyor. Yanfei yok. Yanfei değil. Yanfei ne ki? Daha düşüyor. Hu Tao desek. Ama ateş değil. Görüşü ateş diyor. Görüşü ateş değil ama. Hu Tao olmaz. Burası Hu Tao zaten olmaz. Albedo Mondstadt değil mi? Albedo Mondstadt zaten de. Kim olabilir daha düşük yürümde? Daha düşük. Baizhu. Yok, Baizhu olmaz ya. Baizhu daha yüksek değil mi?
Olur mu ya? Baizhu olabilir mi? Ama sürümü daha düşük. Baizhu. Baizhu yok ya. Bir Baizhu'ya bakalım. Aa, biliyordum. Biliyordum. Daha düşük zaten. Sürümü daha düşük abi. Baizhu olmaz. Böyle Baizhu olmaz. Ulan bu arada üçünü de kullandık, yine olmadı. Zort. Nasılsın abi, iyi misin? İyiyim. Aa, Nick mı? Bir dakika bir dakika, Nick harbiden. Bildin mi? Bir dakika, Lena bildi sanırım. Bir dakika. Vallahi helal olsun. Abi Lena artı bir. Lena artı bir abi. Lena perfect. Perfect yani. Abi bu beni sardı şu anda. Niye bu kadar sardı? Normalde sarmaz bu beni. Şimdi birazcık daha zorlayalım şöyle. Nereden başlasam? Zhongli'den başlayalım. Birazcık daha ortalardan yok. Birazcık daha ortalardan başlamak istiyorum. Ortalardan kim olur? Bir Raiden Shogun'la başlayalım. Sadece mızrağı var ve sürümü yüksek arkadaşlar. Cyno mu? Daha yüksek. Cyno olabilir mi ya? Bakayım. Cyno. Daha ama elektrik diyor. Elektrik olmaz. Elektrik değil. Elektrik değil abi. Hayır, Venti'yi de yapamam. Sürüm daha yüksek diyor zaten. Venti de olmaz bu arada. Hu Tao da olmaz. Sürümü düşük onların. Shenhe'nin de düşük değil mi? Shenhe'nin de olacağını sanmıyorum ama. Abi bir Shenhe deneyelim ama ya. Yani tamam, sürüm yine iyi ama buz değil, hem Liyue karakteriymiş. Hamsi <laughs> Hamsi kim? Tamamdır. Yunjin. Yunjin kim ya? Bir dakika. Yunjin. Olabilir mi ya? Bir bakayım. Mızrak kullanıyor. Aa, olabilir lan. Bir dakika. Yunjin olabilir mi? Helal olsun be. İlk kim bildi? Valla Guisong bildi. <laughs> Ya nasıl olsun? Yao'nun sürümü daha yüksek. Lena'yı böyle diyorum. Abi kafayı yiyorum. Ne oluyor? Herkes biliyor. Biz Zhongli ile en aşağıdan başlayalım. En aşağıdan başlayalım. <laughs> Hiçbiri doğru değil. Hiçbiri doğru değil. Hiçbirinden gidemeyiz arkadaşlar. Daha yüksek şey. Daha farklı. Vallahi Nahida'yı bile deneyebilirim şu anda. Bir Nahida'yı bir deneyelim o zaman. Ben bir Nahida'yı denemek istiyorum. Aa, en azından katalizatör doğru. Nahida olmaz. Katalizatör doğru. Yalnız Miko dediği Miko olabilir mi ya? Yao Miko. Ama daha yüksek şey sürüm diyor. Daha yüksek sürümde. Al eğitim Ya Miko değil ama bak neyse, ben Miko'yu yazayım yine. Ya bir belli belli yani, daha yüksek. Neo. Aa bak, Neo olabilir. Neo'dan gidebiliriz. Anam, dördüncüsü. <laughs> Son bir şansımız var. Abi bir dakika. Dikkatli oynamamız lazım. Dikkatli oynamamız lazım şu anda. Bak. Daha yukarıda.
Bir dakika, daha yukarıda vuruyor olabilir mi? Emin misiniz arkadaşlar? Bölgesi tutuyor, şeyi tutuyor. Aa, vuruyor olabilir bu arada. Aa, vuruyor, okey misiniz vuruyor ya? Bö. <laughs> Be. Neyse, birisi benden Venti ile başlamamı söylemişti. Bir Venti ile başlayalım. Bir de şunu bir kapayım. Aa, Venti ile hiç başlayamadık yine. O zaman birazcık daha yukarılardan gidelim. Bir Kaska'dan gitsek. Yok, Kaska'dan gidemeyiz zaten. Cyno. Tamam, elektrik diyor. Mızrak. Doğru. Cyno'dan bir gidelim o zaman ya. Oha! <laughs> Nasıl? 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 <laughs> Zor. Sıfırdan nasıl Cyno'yu bildin? Hile. Hile <laughs> bu. Adam sıfırdan çak diye. <laughs> Hani bir tanesinden de yürütmüyorsun bu arada. Oğlum o kadar karakter varken nasıl? Abi şaka mı bu? Oha! <laughs> Adam sıfırdan çat diye Cyno'yu bildi. Zor oldum sanki. Ay bir bakayım bu tur ben yok, Venti'yi yaptık. Bir Clorinde'den mi başlayalım mı? Bir Clorinde'den başlayalım. Şimdi Sumeru karakteri değil. Yıldırım değil. Ama silahı doğru. Wanderer. Dur, Avari'den bir sonrakine başlarız. Alhaitham kesin. Alhaitham olabilir mi ya? Alhaitham'ı deneyelim. Olabilirse Alhaitham. Yok. Yok. Daha düşük. O kadar da değil ya. Yok, Xilonen olmaz bu arada. Xilonen o işte o karakter olmaz. Onun versiyonu daha yüksek değil mi? Ayaka olabilir mi? Ayaka olabilir. Daha da düşük. Aha! Kaya. <laughs> Kaya da değil. Zort. Arkadaşlar Kaya da değil. Arkadaşlar 1.0'da bulmamız gereken bir buz karakteri. Bak Kaya da değil ha. Jin olmaz. Mondstadt da değil. Ne kaldı geriye? Inazuma değil. Neresi kaldı? Kiki. <laughs> Yok Kiki. Kiki olabilir mi ya? Kiki Liyue değil mi? Kiki Liyue ya. Kiki. Cidden mi? Adam harbiden bildiler. Harbiden Kiki'ymiş bu. Zort. Neyse bir Wanderer'ı deneyelim o zaman. Tamam, Wanderer'dan başladık. Rüzgar değil. Furina'dan gidebilir miyim? Bakayım. Yok. O gidebilirim Furina'dan. Nasıl? Ne kadar saçma.
Arlecchino olabilir mi? Ateş diyor. Ama şey Fontaine değil bu arada. Arlecchino gidemem. Fırına hissetme. Fırına da değilmiş. Wanderer. Neyden gideceğiz buradan? Var mı bir taktik arkadaşlar? Ateş, Mavuika. Aa, Mavuika olabilir harbiden. Mavuika'dan gidelim. Ateş diyor ama daha düşük. Ateşi bulduk ve ağır kılıç. Ateş ve ağır kılıç. Bana Diluc demeyin, baştan söyleyeyim. Kaska da olamaz zaten. Gaming olabilir mi? Yo, Diluc olmaz. Diluc çok düşük. Bak 3.3'ün daha yukarısı diyor. Gaming olabilir bu arada. Vallahi gaming. Helal olsun be. Çok iyi gidiyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Abi siz kafayı yemişsiniz. Oo abi siz kafayı yemişsiniz gerçekten. Neyden başlayalım? Bakayım bizim bir fanboy line'imizle bir başlayalım. Daha düşük ateşte olmayan bir okçu karakteri olmayan, özellikle de Kazuha diyor. Kazuha olabilir mi? Rüzgar var. Aa, Kazuha'dan bir gidebiliriz bu arada. Daha farklı bir yere. Raiden deneyelim bir. Raiden'den bir gidelim. Elektrik çıktı zaten. Ama şey yanlış. Inazuma da değil. Inazuma'yı da eleyeceğiz. Ve daha düşük. Bakın daha düşük. Büyük ihtimalle Mondstadt karakteri. Şey buldum. Şey. Liza olabilir mi? Liza olabilir mi acaba? Liza değil mi? Liza olabilir gibi. Olamaz. <laughs> Liza da değil. Ne kadar saçma. Bak 1.0 oldu belli ama Beidou mu? Fischl mı? Ama Fischl olamaz çünkü okçu karakter değil. Yae Miko da olamaz çünkü şey değil. Aa, Razor. Ağır kılıç. Doğru lan, Razor. Çok mantıklı. Osman'a yazar bu. Razor çıkarsa Osman'a yazmadı. <laughs> Yazmadı. Bekleyin arkadaşlar bak. Düzgünce düşünmemize ağır kılıçlı bir karakteri. Ve elektrik. Ağır kılıçlı elektrik ve Mondstadt karakteri büyük ihtimalle. Beidou. Beidou öyle mi ya? Beidou mu? Vallahi Beidou. Vallahi Beidou diyenlere artı bir arkadaşlar. Abi siz nereden biliyorsunuz? Siz nereden biliyorsunuz bunları? Kafayı yiyeceğim. İyi, son tur yapıp ardından salalım ya. Zirvede bırakalım. Benim hoşuma gitti ama ben bunu devam edersem büyük ihtimalle saat 11'e kadar devam edebilirim. Sardı yani. Bir Aloy'dan gideceğim ya. Hiç Aloy'dan gitmedim ben. Beidou main'im ben. Aloy'dan gittim. 2.1'in daha yukarısında ve buz karakteri. Ve rejyonu belli değil. Kazuha'dan deneyebiliriz aslında. Kazuha'dan bir bakab... Lan buz karakteriydi. Zort. <laughs> Zort. Pardon, buraya diyor. Doğru doğru, bir buraya...
Lan kim bildi lan o vuruyor'yu? İlk kimde de o vuruyor'yu? Şaka mı bu? Bir dakika lan, birisi vuruyor dedi harbiden. Yo yo, yukarıda yukarıda birisi ilk vuruyor dedi. Helal olsun lan. Adam tekte bildi aslında. Güzel mi güzel karakterim Chiori ile gitmek istiyorum o zaman. Chiori. Bir Chiori ile gidelim. Albedo olabilir mi? Neyse. Yok, Albedo olamaz zaten. Albedo ile hiçbir türlü olamaz zaten. Çünkü vizyonu yanlış diyor. Miko olabilir mi? Yae Miko. Yae Miko olabilir. Yae Miko'dan deneyelim. Elektriği tutturduk. Yine düşüklerde bu arada. Yine düşüklerde. 2.5'in altında büyük ihtimalle Mondstadt karakteri. Liza. Liza olabilir mi? Yok, olamaz. Olabilir mi ya? Yok, Liza olamaz ya. Şey değil mi ya bizim neydi? Bir dakika dur, ismini unuttum ya. Bir dakika. Dilimin ucunda. Razor. Bir Razor'la gitsek. Yakındı. Yakındı ya. Ya yakındı. Nasıl olmaz? Bak silahı ağır kılıç. 1.0. Razor değil ama başka bir karaktermiş. Mondstadt değil büyük ihtimalle. Liyue'den bir karakter. Ağır silah. Beidou. Yine mi Beidou? Beidou olmaz ya. Harbiden yine Beidou çıktı. Şaka mı bu? Albedo'dan gitmedik sanki. Yelan olabilir mi? Bir Yelan'la gitmek istiyorum ya. Belki okçu karakterdir bu. Harbiden okçu karaktermiş. Ama daha yukarıda diyor. Okçu karakter ve daha yukarıda. Ve burası yani büyük ihtimalle şey. Aa, Lyney olabilir. Lyney olabilir. Bir dakika bir dakika, Lyney. Lyney. Bu olabilir bu arada. Ateş diyor. Sanki Tighnari daha mantıklı gibi geldi. Büyük ihtimalle. Tighnari deneyelim o zaman. Okçu. Evet, Tighnari büyük ihtimalle. <laughs> Nasıl? O zaman Collei. Vallahi helal olsun. Collei'yi kim ilk bildi? İlk bildi. Collei'yi ilk kim bildiyse ona yazıyorum ben bu arada. Collei'yi ilk kim bildiyse ona yazdım ben şu anda. Helal olsun. Popo karakteri Mizuki'den gidelim. Xiangling'le başlayabiliriz aynen. Alev karakteri ama daha yukarıda. Alev karakteri. Arle diyor. Arle ama mızrak değil. Arle olmaz. Arle olmaz. Mızrak değil. Mavuika diyor. Aa, Mavuika olabilir bu arada. Mavuika bana çok mantıklı geldi. Ama bak 5.4'ün aşağısında diyor. Mavuika olabilir mi ya? Mavuika olamaz ya. Dehya'da da arka, Dehya olabilir mi? Bana Dehya daha mantıklı geldi bu arada. Dehya'dan mı gideyim? Ağır kılıç desem. Ağır kılıç doğru doğru. O zaman Mavuika ya da. Yok, Mavuika o zaman. Yani Mavuika'yı helal olsun ya, yine bildiniz. 5.3'teymiş bu Mavuika. Bak bunu bilmiyordum. Şu mıy mıy konuşan Dori ile gitmek istiyorum ben. Mıy mıy konuşan Dori ile gidelim. Silahı ağır silah bu arada ve daha düşük. Silahı ağır silah. Tartaglia'dan gidemeyiz. Dehya daha düşük değil mi? Elektrik var. Olmaz Razor. Razor olmaz.
Dehya'dan gidebiliriz sanki. Abi hayır, Dehya'dan gidemeyiz. Sumeru var diyor. Zord Sumeru var diyor. Noel. Aa, Noel olabilir. Noel mantıklı. Yok, birden de yukarı. Diluc da olmaz. Diluc da Mondstadt'lı. Şimdi ağır kılıçlı Freminet olabilir mi? Kendi main statı atak diyor ama ateşli bir karakter mi acaba? Eula. Yok, buz karakteri de olmaz. Kim kaldı ya? Abi Gaming. Ateşli desek. Gaming nereninkiydi ki Gaming? Yakındı. Yakındı. Cidden versiyonu düşük diyor. Bir dakika arkadaşlar, dur. Liyue karakteri. Bir dakika, Liyue karakteri. Bunu dikkat, bir dakika. Tek hakkımız kaldı. Bir dakika, tek hakkımız kaldı. Ateş karakteri ve Liyue'den. Kim olabilir bu ya? Bu karakter olabilir mi? Yok, bu 1.0 bu arada. Zinyan olmaz ya. Oha! Bari 9 yapan 10 da yapar değil mi? 9 skor almışız. Bence 10'da bitirebiliriz ya. Bir Raiden'den gidelim o zaman bari tekrardan. Yine mızrak ve düşük bir mızrakçı. Abi siz söylemeden ben yazıyorum şu karakteri. Liyue karakteri ve mızrak. Arlecchino mu? Arlecchino olamaz ya. 1.1'de 1.1 civarında. Hu Tao olabilir mi? Hu Tao 1.0 değil mi? Shenhe mızrakçısı. Aa, Shenhe olabilir. Yok, Shenhe olamaz. Shenhe olamaz. Mızrak ve Liyue karakteri. Zhongli. Aa, Zhongli harbiden Zhongli. Vallahi artık zirvede bırakabiliriz neyse. Sardı ama şu görevi birazcık daha devam ettirmem lazım. Bak Neo ağlıyor artık. Neo'yu yalnız bıraktığımız için Neo ağlıyor.